Türkiye'de hukuksuzluk atmosferinin yoğun olarak hissedildiği, yaşandığı bu süreçte Şenyaşar ailesinin nöbet arayışında, adalet arayışında sonuç alınmasının hukuka ve adalete olan güvenin sağlanması açısından önemli olduğu kanaatindeyiz. Yine biliyoruz ki bu dosya yıllardır süregelen cezasızlık politikasının yansımasıdır. Türkiye'de kamu görevlilerinin kamu gücünü arkasına alarak işledikleri suçlar cezasızlık politikasıyla korunmaktadır. Kamu görevlilerinin kimliklerinden dolayı korunduğunu biz faili meçhullerden biliyoruz zaten. 3 yıldır gizlilik kararı olan ve ne aşamada olduğu bilinmeyen bir dosyadan bahsediyoruz bugün. Ailenin adalet talepleri karşısında sessizliğe bürünen adli makamların tavrına karşılık adalet nöbetine başlayan Şenyaşar ailesinin talebi hepimizin talebidir. Karşısında muhatap bulmayan bir annenin çıplak elleriyle adliye binası temelindeki toprağı eşeleyerek adaleti araması bir semboldür. Burada gerçekleşti. Şu an yapımı süren, temeli atılan adliye binasının temelinde gerçekleşti bu olay. Bu sembol adaletsizliğin, hukuksuzluğun, cezasızlık politikasının sembolü olduğu kadar aynı zamanda şimdi olduğu gibi çarpık ve tıkanmış olan hukuk mekanizmasına rağmen adaletten vazgeçmemenin, direnmenin, adalet arayışının da sembolüdür.